Evet arkadaşlar, bugün Google'a Messi mesajı yazdığımızda böyle bir şey oluyor. Bakın burada Messi hello adın ne yazmış. Ben de adım yazıyorum. Ömer dedik. Erkek. Şuradan diyelim. Bakın arkadaşlar. Bundan sonra Messi.
Selam Ahmet, ne haber? Arkadaşım bizi çevrim içi büyük maçı izlemeye davet etti. Umarım gelebilirim. Gelemezsem maçın tadını çıkarın. Ha, bir de cipsleri getirmeyi unutma. Ciao.
Yuh arkadaşlar, bu ne? Durun. Bir dakika bekleyin. Konuşuyor bak. Sen uyan göstereceğim sana. Vay be. Tamam. Arkadaşlar bir daha göstereceğim size. Bir dakika. Daha fazla oluştur diyeceğim. Bakın Messi'nin mesajı.
Selam Faruk, ne haber? Arkadaşım Ömer Ali bizi salı günü yarı finali izlemeye davet etti. Umarım gelebilirim. Gelemezsem maçın tadını çıkarın. Ha, bir de cipsleri getirmeyi unutma. Ciao.